Toros Üniversitesi'nde Meme Kanseri Farkındalık Ayı etkinliği. Toros Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu tarafından Meme Kanseri Farkındalık Ayı konferansı düzenlendi. 27 Ekim 2022 Perşembe günü Bahçelievler Kampüsü Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansa Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fügen Özcanarslan, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Konferans kapsamında ilk olarak Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Sedat Belli, meme kanseri nedir, görülme sıklığı nedir, erken teşhis için neler yapmalıyız ve cerrahi tedavisinde yenilikler konulu sunum gerçekleştirdi. Kendi kendine meme muayenesi konusunda sunum yapan öğretim görevlisi Yağmur Sürmeli, kendi kendine meme muayenesi ne için yapılır, ne zaman yapılır ve nasıl yapılır konuları hakkında bilgiler verdi. Konferansta son olarak sunum yapan Doçent Doktor Cem Mirili, meme kanseri evrelendirilmesi ve evreye göre tedavi seçenekleri hakkında bilgiler verdi. Etkinlik, konuşmacılara günün anısına ağaç dikim sertifikası verilerek sona erdi.